Rüya burada basket. <gasps> Oo, çok hızlısın dostum. Dur dur dur. <laughs> Rüya bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey görüyorum. Bunlar ne? Bir fikrin var mı?
Yok.
Benim <gasps> Rüya tenis topları. Aa, topa bak. Rüya bu top biraz büyük değil. Zıplayabilir mi? Ay üzerinde Tazmanya canavar. Hadi gel zıpla bakalım. Hadi. Hadi gel görelim seni. Al bakalım. Otur üstüne.
Anne.
Efendim. Rüzgar geldi. Rüzgar. Rüzgar sen de mi geldin? Ne yapıyorsun?
Babam göndermiş.
Baban mı göndermiş? Tamam bakalım hadi. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Top. Ay, kocaman bir top. Rüya bir şey söyleyeceğim sana. Aa Rüya yok. Aa Rüya denge tahtasını. Anneciğim bu böyle oynamak için değil. Bunun üstüne oturup zıplıyorsun. Ha gidiyor.
Yapıyorum.
Dur beni bekle. Dur.
Yapamadım.
Rüzgar yine bir top buldu kendine. O ne anneciğim, neyi yapamadın?
Yapamadım.
Denge tahtası mı? Bakayım.
Anne bunlar tek tek buradan başlıyor, şöyle devam ediyor.
Parkur gibi mi burası?
Parkur hatta.
Parkur mu? Rüzgar gel.
Anne baba sallanıyor.
Rüzgar gel bir. <gasps> Rüzgar da kendine göre bir şeyler buldu.
Sallanıyor burası.
Neresi sallanıyor anneciğim?
Kaydırak.
Evet tam Rüzgar'a göre. Ya Rüya, Rüzgar'ı acaba jimnastiğe yazdırsak?
Anne.
Annem nasıl çıktın oradan? Bak arkanda kaydı.
Bak.
Evet sarı, kırmızı, mavi. Hadi gel kaydıraktan kay anneciğim. Gel otur. 1, 2, 3. Evet hadi gel bakalım. Başka neler varmış? <gasps> Rüzgar sana bir şey yaptıracağım. Tut elimi. Elimi tut. Şuna çıkabilir misin? Buna. Hadi gel. Yukarı tut elimi. Denge tahtasından emekleyerek geçen tek insan olabilirsin Rüzgar. Rüya nerede? Rüya.
Bak bak.
Koş Rüya'ya bakalım.
Teyzemle konuştum az önce.
Koş. Rüya sen ne yapıyorsun? Maymun gibi her yerdesin. Hii. Gel gel yardım edeyim. Rüya kardeşine biraz yardımcı ol. O küçük gel. Çık oradan. Burada yürü şimdi. Hadi yürü bakalım. Yürü yavaş yavaş yavaş. Evet. Aferin sana. Niye indin? Ha onu kaldırmak için ver bana. Tamam bunu da kaldırdık. Hadi bakalım bir daha dene. Bakalım Rüzgar bu etabı tamamlayıp buradan buraya kadar geçebilecek mi? Rüzgar son 5 saniyen. 4, 3, 2, 1 ve Rüzgar etabı tamamladı. Tebrikler Rüzgar. Yeah! Değil mi ama durumu oluşturduk şu anda tam.
Aferin, bir daha sallan bakayım. Düşme. Rüzgar, bunu öğreteyim mi sana? Rüzgar ama ona hiçbir şey göstermeme izin vermiyor. Rüya sen ne yapıyorsan Rüzgar da peşinden geliyor galiba.
Rüzgar gel, seni harika bir yere götürüyorum.
Nereye götüreceksin? O ne?
Rüzgar, top havuzuna gitmek ister misin? Bak. Rüzgar.